Hellboy abinin sesine benziyor. Diğer abi Hellboy abinin sesine benziyor.
Hellboy mu?
Yok. O kim kanka?
O kim lan?
Tanımaz. Yalnız benim ismim çok güzel değil mi?
Senin ismin güzel kanka.
Peker Peker ses çıkarma tamam mı? Ses çıkarma kanka.
Oğlum onlar aşiret mi lan? Yemin ediyorum aşirete benziyor lan. Kaç kişi oğlum bunlar?
Kanka sen beş yüz tane beş elli altıyı nereden buldun?
Ne? dört tane M dört geçtim kanka.
dört tane M dörtte beş yüz tane mermiyi nasıl buldun lan?
Kanka ufak tefek hani otuz otuz altmış tane falan bırakıyorlar ya.
Ha.
Da yarısı şu an yere attım. Ananın ki ne?
Ne oldu?
Kardeşim selamünaleyküm, burada e-sporcu var ama.
Ney? Ne oldu lan? Sibop.
Sen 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 bizi aradan vurursun, biz seni buradan vururuz kanka.
Baba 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 baba.
Aslan.
Yapma yapma yapma. Tamam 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 vallahi yapma vallahi yapma
Tamam.
Yapma yapma yapma. Ne oldu lan Sibop?
vallahi yapma. Yap yap yap.
Peker yukarı çık kanka, vur. <laughs> Vurma lan vurma.
Kanka yanına vuruyorum ben.
Ban yeriz.
Yanına, ona vurmuyorum.
Reportlarsam bana at bak.
Oğlum kırılsın. Kır lan.
Al amına.
Kuruyorum işte.
Dik amına.
Lan kır lan kır.
Mermi. Hayır vallahi kıramam. Siz gelip beni tokatlarsanız burada da.
Kanka tokatlayacağız zaten.
Ne? Ya ooo.
üç iki kere bayılttın lan beni Totoş. Ha.
Ya çocuk için açtım onu.
Elime bakın. Acınacak mıyım bak. Abi ya.
Kanka bunun buradan çıkma şansı sıfır. Sıfır sıfır. Bu kadar mermisi de bitecek.
Kanka artık artık varsa da yok kanka.
Biraz sonra kıramayacak da. Buraya da kurayım bir tane. Ha.
Lan kurma lan, kırıyorsun oğlum. Kanka artık artık çocuk hiç çıkamaz ya.
De.
Neyse yapacak bir şey yok. Ben de üstünde yatarım ya, sıkıntı yok.
Ama ama bende bende iki tane fişek vardı. Onları ne yapayım ben şimdi?
Öldükten sonra ben alırım kanka.
Fişeğe mi? Öldükten sonra biz alırız ya. Sen takıl orada kafana göre.
Sen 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 sen. Senin oradan çıkma şansın yok kanka ya maalesef.
Senin oradan çıkma şansın yok kanka ya maalesef.
Tamam mı?
Ben sen
Siz gidin, ben Ersin Yekin izliyorum. Hadi eyvallah, ben YouTube'a giriyorum.
Git aman git.
Tamam sen gir abi, gir gir. Ersin ikiniz de sen.
Ersin Yekin'i buradan çıkmanın yolunu bulursun.
Kanka gül diye gül.
Aa burayı da kırdı lan.
Ne?
Adam gözüküyor lan.
Gözüküyor mu? Peker ben ona girip bakayım.
Aa buradan gözüküyor kanka.
Peker Peker bak şimdi bak.
He.
Bak bak Peker.
Bu da size ders olsun, tamam mı? Benimle uğraşmayın.
<laughs> Adamı görüyorum.
Oğlum ben giriyorum sana bakıyorum lan.
Oğlum ben gidiyorum sana bakıyorum lan.
Dur kanka dur, ben de yapayım.
Dur bak dur bakayım ne yapıyor.
<laughs> Dur bakayım o eğilme hareketi neredeydi bunda?
Aa tavayla tavayla şeye vuruyor ama adama bak. Ay.
Bak bak şimdi hop. Ne yapıyorsun lan Sülo?
Demet saymıyor, Demet saymıyor.
Saymaz kanka, emoji yapıyorum ya.
Saymaz oğlum. Yazık günah ya çocuğa.
Yok. Çık,
Ka-
Tamam.
çık.
Çık.
La.
Bahaneye tecavüze giriyor.
Bir dakika kanka.
Ama gelirim böyle bir tane vururum ha.
Hop.
Lan yok yok kitim yok ya.
Ne?
Oğlum biz iki kişiyiz. Nasıl kişi olacağız burada?
Kişi olacağız ben. Ben tek başıma seni oraya kapattım.
Ben tek başıma seni oraya kapattım düşün.
Yani.
Bir dakika, daha deminki eğilme emojisini bir daha yapın bakayım, bir tane bak görmüştüm ben.
Eğili mi?
Allah Allah.
Al yapayım abi. Ha yaptım.
Ha.
Ben ya. Oğlum vuruyor demek sayıyordu.
Saymaz kanka.
Yok saymıyor.
Saymaz saymaz. Mert bunlar kırılıyor lan.
Neyse sıkıntı.
Burası açıldı.
Lan kırılsın oğlum, çıkamaz ki oradan.
Kanka açıldı burası.
Sen öyle.
Nasıl çıkamaz?
Oğlum çıkar çıkar çıkarsa ölür oğlum, sıkıntı yok.
Oğlum çıkarsa ölür oğlum, sıkıntı yok.
Oğlum heval pususu mu attınız? Ne yapıyorsunuz?
Al kanka buraya da kurdum.
Eva eval pus.
Senin oradan şu anda çıkma şansın yok işte.
Abi bir dakika, siz bir gelmeyin tamam mı? Arkadaşım bir şey yazdı, izle.
Tamam sen izle gel. Bekliyoruz biz buradayız.
<laughs>
İzle gel izle gel hadi.
Ama ben çıkıyorum lan. Çıkarım, istesem çıkarım. Harbi diyorum, çıkarım ben buradan.
Nereye çıkacaksın?
Peker çık çıkmasın ha.
Bu V üç in kim kanka? V üç in.
Bizim adam. Bizden o.
Değil mi?
He bizden bizden benim arkadaş.
Hangi ürünü aldın lan?
Çıktı bak. İçeride yok şu anda.
Biliyorum biliyorum. Neyse sıkıntı da yok kardeşim fazla ya. Biraz da orada kal.
Bu tarafa mı girdi lan bu sefer de?
Siz hile misiniz ya?
He o tarafa girdi bu sefer.
Ne hilesi kanka, ayıpsın ya lütfen.
Peker oraya bak, Peker oraya bak, ben geliyorum.
Kanka kurdum bir tane daha, yine çıkamam. Al buraya da bir tane atacağım şimdi. Tam şöyle atayım şu ikisinin arasına.
Abi telefon çalıyor abi.
Abinin amına.
Abisi telefon çalıyor.
Hayır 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 hayır. Bak biz Türk'üz. Kardeşim biz Türk'üz.
Oğlum kim var lan burada?
Eee biz Türk'üz. Üç kere bayılttın lan beni.
Oğlum diğeri nerede? Aa. Yok yok.
Oğlum ne oluyor lan?
Bu değil de.
He.
Ben niye bayamadım lan birinizi?
Selamun aleyküm kardeşim.
Şimdi, şimdi reporttan ban yiyeceksin ama biliyorsun değil mi?
Hayırlı olsun.
Reporttan ban yiyeceksin şimdi.
Tamam tamam hadi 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 reportla hadi.
Tamam hadi yaylan hadi hadi.